Öncelikle Hepsiburada adına hepinize hoş geldiniz demek istiyorum. Ee, bir özürle de başlıyorum arkadaşlar. Yani bu e, salonu tuttum, tutmamız epey bir zaman önceydi. yüz elli kişilik bir salondu. Çok fazla talep olunca değiştiremedik. Dolayısıyla bunun bir devamı olması gerekecek gibi gözüküyor. Ee, birçok arkadaşımıza da çok zor oldu. Ee, kapasitemiz doldu demek. O yüzden biraz kapasitemizin üstünde arkadaşlar var. Tekrar hoş geldiniz. Ee, çok rol çalmak istemiyorum. Hızlıca arkadaşları davet edeceğim biraz sonra. Ee, ama Micro Frontend projesinin öncesinde Hepsiburada olarak e, Development Community'ye contribution'umuzun bir altını çizmek istiyorum. Çünkü e, bu teknolojideki learninglerimiz ve yaptığımız şeyleri hem ekipler arasında hem diğer arkadaşlarımızla paylaşmak bizim için en önemli değerlerden biri. E, son dönemde kendi içimizde çok tartıştık bunu. Çok fazla kendi projelerimize focus olduk. E, community tarafındaki contribution'umuz biraz azaldı. E, iki bin yirmide bunu biraz daha arttırmamız gerekiyor. Çünkü paylaşarak, e, yaptığımız problemleri paylaşarak, e, challenge'larımızı, learninglerimizi, hatalarımızı paylaşarak, e, bu şekilde problemlerimizi daha kolay çözebileceğimizi düşünüyorum. Micro Frontend tarafına gelince Micro Frontend projesi benim için çok, çok özel projelerden biri. Ee, sanırım bir buçuk iki sene önce değil mi Ahmet? Yani burada benim altını çizmek istedim çünkü sunumu ben bugün çok kısa baktım. Sunum da zaten çok dolu. O yüzden çok anlatmama gerek yok ama bir architecture değişimi, e, organizasyon değişimiyle çok paralel olması gereken bir konu. Dolayısıyla Micro Frontend, e, projesi de, e, bizim hem organizasyonel olarak, e, dönüşümümüzün ana parçalarından biriydi. Çünkü merkeze, e, otonom ekipler koyduk. Yani monolitik bir uygulamanın seneler içerisinde, e, mikroservislerle birçok ekibe bölünmesi zaten uzun zamandan beri üzerinde olduğumuz bir konuydu. Ama belli bir noktadan sonra otonom olmanın en önemli değerlerinden biri de bu startuplarımızın, küçük startuplarımızın, on sekiz ekip olduk sanırım. on sekiz ekibin otonomluğunun en önemli konularından biri de, e, son kullanıcılarına, end customer'larına direct access'iydi. Çünkü bir product organizasyonu ve engineering merkezde olduğu yerde bu dokunuşun olması gerekiyor. Dolayısıyla bir buçuk iki sene önce hem organizasyonel gerekliliklerle hem de teknik gerekliliklerle bu kararı aldık. Çok ciddi bir learning. Ben tekrar hepinize hoş geldiniz demek istiyorum. Çok merakla bekliyorum sunumu.